Buyur başkanım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Anahtar Partisi Genel Başkanı Sayın Yavuz Ağıralioğlu ve kıymetli heyetine gecikmiş bir hayırlı olsun ziyareti yaptık. Uzun ve verimli bir görüşme gerçekleştirdik. Hem ülke gündemiyle alakalı, hem dışarıdaki gündemle alakalı, hem de gelecekte Türkiye siyasetinde, seçimlerde neler yapılabileceği noktasında bir fikir teatisinde bulunduk. Ben hem nazik ev sahiplikleri için hem de hoş sohbetler için Sayın Genel Başkanımıza ve heyetlerine çok teşekkür ediyorum.
Genel Başkanımıza soracağınız sorular varsa sorabilirsiniz. Saadet Partisi'nin kıymetli Genel Başkanı ve heyetini ağırladık. Nazik ziyaretler için minnettarız. Memleketimiz nazik zamanlardan geçiyor. Memleketimiz için daha iyi bir gelecek hassasiyetimiz bizi memleket için yarınlarda neler yapılabilir? Memleketin güçlü yarınları için hangi hassasiyetlerin, hangi mevzilerin, hangi mevkilerin güçlendirilmesi gerekir? İstişarelerimiz memleket için devam edecek bir siyaset kurumunun bundan sonra memleketin daha iyi yarınları için yeniden güvenin, yeniden huzurun, yeniden ilkenin, ölçünün adresi olması, yeniden itibarının artması hassasiyetini taşıyoruz. Türkiye hassas dönemlerden geçiyor. Siyaset 20-25 yıl aralıklarla hem jenerasyon hem paradigma değiştiriyor. Türkiye'nin etrafı, Türkiye'nin içeride yaşamak zorunda olduğu, bırakıldığı sorunlar da dahil. Önümüzdeki dönem memleket yükünü almaya kavli olan yeni nesil siyasi iradeyi temsil ediyoruz. Mahmut Bey de öyle, biz de öyle. Siyasetin konuşacağı mevzular hiç bitmez. Türkiye gibi bir memleketiniz varsa, böyle yarı güzel olanın uyku girmez gözüne, sözüne konu olan bir memleketimiz vardır. Güzel yardır, uykusuz bırakır, düşmanı çoktur, taliplisi boldur. Dolayısıyla bu hassasiyetlerimizin bizi yarın nereye getireceğini bu vesileyle bir araya geldiğimiz her toplantıda konuşuyoruz. İnşallah önümüzdeki dönem Türkiye'nin meselelerini omuzlayacak, memleketimizin güçlü yarınlarını inşa edecek. Daha iyi bir ülke mümkündür iddiamızı memleketin umutlarıyla buluşturacak hassasiyetlere emek edeceğiz, alın teri dökeceğiz. Nazik ziyaretler için çok teşekkür ediyorum. Var olsunlar. Önümüzdeki dönem milletimiz beraberliğimizden, istişarelerimizden, siyasi gayretlerimizden inşallah umut bulsun, imkan bulsun. Teşekkür ediyorum tekrar ziyaretler için. Genel Başkanımıza soracağınız sorular varsa, bize soracağınız sorular varsa onları da cevaplayacağız.
Evet.
Evet, teşekkür ederim.
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Var olun.
Peki arkadaşlar, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyurun başkanım.